Terasta menemen yapık. Üçkağıtçı Karakılıç'ın anısına mı diyelim? Gerçi daha ölmedi. Ölürse anasına deriz.
Hocam bu uçağı siz bence bu şeyin içinden değiştirin.
Öyle mi? Neyi?
Ya çünkü çok kesmiyor yani. <laughs>
Bir de ucu da kırılmış hocam onun.
Sevgiyle yaklaşacaksın. O, o keser. Sevgiyle yaklaşmazsan.
Lütfen keser misin de belki keser o zaman.
Gibi. Soğan atınca yemek oluyormuş. Bakalım ezine peynir atınca ne olacak? Ama dolaptaki kalan peynirlerden mi atacaktık?
Evet.
Yapma ya. Baştan söyleseydin ya.
Ya işte bu şey gibi. Yumurtalı ekmek gibi. Bayat ekmeklerden yapılan. İşte dolapta kalan peynirleri atıyorsun.
O zaman yumurtalı bayat ekmek demek lazım. Tencere kapak aman kapak unutmuşuz.
Alıp geleyim hocam.
Burada değil ki evde unutmuşuz.
Burada yok mu?
Burada sanmam olsun bu, bu büyüklükte.
Ha.
Olsa güzel olurdu. Sami Baba'yı çağırdık ama sor bakalım aynen.
Sorayım mı hocam?
O sucuk yemiş hem de yanturalı gelmez buraya. E biz de İbrahim Tatlıses gibi deriz gelmezsen gelme. Ne yapak yani? Değil mi afişeci?
Ben bilmem.
Her türlü afiş, poster hazırlanır abi. Ana şeye de bir şey kalmadı. İnşallah yetişiriz. Zil çalacak şimdi.
Yağ koymasam bu da olmayacaktı.
Aynen. Öyle görünüyor. Ama güzel görünüyor. Yiyek mi?
Güzel oldu.
Amcacığım hadi hadi.
Çay geliyor mu?
Gel gel.
Bura tamam. Kara kılıç. Bak sofra sana. Sen sofraya bakıyor. Hadi. Bir daha üçkağıtçılık yapma. Göm göm göm.
Hocam bir kapak resmi çekmediniz.
Ne resmi?
Kapak. Hani bu videoya kapak olur.
Ha onu ayırırız.
Hadi ayarlarız.
Maalesef ayrılmak zorundayız. Niye?
Dersiniz var.
Zil çaldı.
O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim.
Bir dahaki aynen afiyet olsun. Bir dahaki sefere daha evet daha organize.
Hocam hakikaten
İrem Karakılıçsız, üçkağıtçısız. Hadi afiyet olsun size.